Bir zamanlar eşeğiyle su taşıyarak geçimini sağlayan bir saka vardı. Sakanın eşeği yükten çember gibi iki büklüm olmuştu. Sırtında ağır yükten açılmış yüzlerce yara vardı. Ölüm gününe adeta aşıktı. Arpa nerede? Kuru otla bile karnı doymuyordu. Yük altında ezildiği için sırtındaki yaralardan çok acı çekiyordu. Bir yandan da sahibi onu demir bir şişle dövüp duruyordu. Sarayda padişahın atlarına bakan biri eşeği görünce acıdı. Sahibine yaklaştı, selam verdi, hal hatır sordu. Sonra "Neden bu eşek böyle iki büklüm olmuş?" diye sordu. Eşeğin sahibi, "Benim yoksulluğumdan efendim, ona saman bile bulamıyorum," dedi. Adam, "Onu birkaç gün bana ver de padişahın ahırında besleyeyim, kuvvetlensin." Saka eşeği saray ahırının görevlisine verdi. Görevli onu saray ahırına bağladı. Eşek etrafında bol gıdayla beslenmiş, semiz, güzel genç Arap atlarını görünce şaşırdı. Atların ayak bastıkları yerler sulanmış, süpürülmüştü. Yiyecekleri olan saman ve arpa tam vaktinde geliyordu. Atların kaşağıyla tımar edildiğini, güzel silindiğini görünce dayanamadı, başını yukarı kaldırarak, "Ey büyük Allah'ım! Ben bir eşeğim ama senin yarattığın bir varlık değil miyim? Neden ben perişanım, sırtım yara bere içinde? Neden zayıfım? Geceleri sırtımdaki yaraların sızlamasından, karnımın açlığından her an ölümü istiyorum. Bu atların durumu böyle mükemmel. Pekala, neden azap ve bela yalnız bana mahsus?" Derken bir zaman sonra savaş borusu öttü. Arap atlarına eğler vuruldu, kemerler sıkıldı, savaşa götürdüler. Savaşta düşmandan oklar yediler, yaralandılar. Her yanlarına temrenler saplandı. Savaştan geri dönünce Arap atlarının sağ kalanları bitkin, perişan bir durumda ahıra girip yerlere yıkıldılar. Bakıcılar sivri bıçaklarla yaralarını yarıyor, yaralarından temrenleri çıkartıyorlardı.
Eşek bütün bunları görünce, "Ey Allah'ım! Ben yoksulluğuma, sağlığıma razıyım. O güzel gıdaları da istemem, o çirkin yaraları da." İşte efendim, bu hikayeden alacağımız ibret sadedinde Hazreti Mevlana şöyle diyor. Allah'ın mağfiretinden, inayetinden başkasını isteme. Ayrıca arzu ettiğiniz her mutluluğun sonunda bir ıstırap olabilir.